Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BrawlStars oynuyoruz. Ben yirmi bir level yirmi bir levelim. Evet. Geri almama çok az kaldı. Son bakalım diye. Şimdi oyuna girelim. Hem altta kutu kutu kasabiliriz. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bir dakikacık bekleyin. Evet arkadaşlar geri geldim. Şuradan bir bunu alacağım. Orayı almama gerek yok. Çünkü zaten gelmiyor. Bu arada ben Primo'yu efsaneyim. Abi ölmedim. Zaten ben bunları görüyorum ve kupa kasıyorum. Hemen Nita'dan onu geçebiliriz. Bir de arkadaşlar size detay on detay. Söylemeyi unuttum. Alabilirim. Bir el açayım dedik dedim. Tamam. Bu arada bu arada
Abi o yüzden diyorum öküzler geliyor ya.
arkadaşlar bu öküz öküz konuştu. Öküzler var. Şu an evde. İki tane öküz burada. Lan ben de burada niye ölüyorum? Lan ben bunu ölmem. Ölsem bile kaçsam olmaz mı?
The show must go on.
Arkadaşlar şu an bir şey yaptım. Öküz derken dedi. Dedi. Buna Adımı attım ama gittim ya. Gitmedi. Arkadaşlar bu arada bayağı kupa aldım. yirmi iki level olacak bir kupa alacağım. Bu arada şimdi detayları göstereceğim.
Let's uncover the mystery of history.
Bakın şurasında bir tane şey var. Ve burasında bu neredeydi? Nerede var? Durun bir bulacağım. Birisinde vardı onu.
Let's settle this beef. Planting.
Ha, Nani. Nani. Nani gelmişti arkadaşlar oyuna. Oyuna Nani geldiği için çok güzel bir oyuna. Ben bunu bir denemek istiyorum. Nani öyle ki güzel bir Nani güzel ki. Şöyle. Evet, Nani artık bıraktı elindeki şeyi. Arkadaşlar daha yeni öğrendim. Nani gelmediğini sandım. Nani öyle ki iyi ki. Şuradan böyle bekliyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Ben bu arada abone olmayı unutmayın. Nani gelmiş oyuna. Vallahi geldi bak. Geldi bak. Gel. Arkadaşlar abime Nani'yi gösteriyorum. Al abi.
Nasıl? Oha ver bak.
Abi video çekiyorum. Gördüğünüz gibi ultisi de güzel. Böyle bu bana Nani çok. Zaten Nani hemen size çıkamaz. Sizde Nani var ya. Nani öyle ki güzel karakter ki. Şu anlık buraya gelmedi. Buraya gelmesi lazım. Saati bittiği saat buraya geldi. Bakalım.
Şu an.
Ben de bakabilir miyim? Bakamam hangi.
Arkadaşlar yan, yanımda tabii ki de abim var.
Abi, bakayım ben de bir şu Nani'ye.
Oyun, oyun.
Bakalım.
Tamam. Bu arada otuz iki tane karakterim var. Artık otuz altı. Kaç tane karakter olacak? yüz taneye gelecek mi? Burada abi.
Bu Nani ne olacak? Destansı. Ama bunu çevirebilirler yani. Bir dakika, bunun ultisine ona ben bakmadım da.
Evet.
Ver ben de bakayım.
Ultisi yanındaki abi. Kanka. Kare.
Oha be.
Ben de bir tane alacağım. Alacağım. Bu arada sana bir daha detay göstereyim. Bakın. Eğer patlayana kadar şurada bir tane kırmızı işaret geliyor.
Aa. Oha.
Detay doğru. Detay buydu. Ama durun. Bunun a, şurası bakın nerede o?
This one's on the house.
Barley'nin el gözüyle aynı. Bunlarla ne bağlantısı var? Çok merak ettim. Bibi. Bibi aslında bir erkekti.
Biz seni niye koruyoruz?
Eski filminde Bibi aslında yoktu.
Ve
Oyuna eklen, eklenmemişti.
bana da getirsin.
Ve ben oyuna girdiğimde yeni karakter yeni karakterler gelmişti. Bibi, her şey gelmişti bana. Eğer hala eski de şeylerde olan ki olanlar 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 yoruma yazsın. Bu arada bu yüz aslında Bibi'nin burasında yoktu. Es gel yeni geldiğinde burada yoktu ama babasında vardı izlediğimizde.
Çok iyi karakter. Bir de arkadaşlar
Old Gale's still got it. <laughs>
bakın buradaki gel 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 burada böyle şey tutuyor değil mi? Silahını böyle. Tüccar Gale'e gidiyoruz. Evet. Tüccar Gale'in kostümü nerede acaba? Ama kostümü gel gelecek mi bakacağım. Gelmiş mi? Geldiyse bakalım. Arkadaşlar yani e, elindeki şeyi bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Hiç. Limonu çok sevdim. Limonu çok var. İçine çok e, içinde çok limon olsun. Bir de arkadaşlar Nani'nin bu dediği şey, ses araba sesi. Nani arabadan oluşturuluyor. Tara. Eğer Tara'nın yüzü varsa buradaki saçı aynı. Buradaki hayır abi. Buradaki deki aynı. Ama şuraya bakarsanız Tara arkasın ama abi ya. Seni bir şurada bir kapatayım. Artık atamaz. Bunu da kapatayım.
Arkadaşlar şimdi bununla oynayacağız. Heh, bir de bunun detayı var. Bu aslında Crush'ı Crush'tan gelmişti. Size bir daha detay göstereyim. Sonuncu detayı. Şimdi şuraya giriyoruz. Bakalım. Evet. Buradaymış. Burada. Burada. Arkadaşlar elimizde bir detayı göstereceğim de şunları bir atayım. Evet. Arkadaşlar sen de uyandırmalıyız ama orada bir sahne var arkadaşlar. Cinin kafasının altında bir sahne var. Bir de şu. Şuraya bir saklanayım bana bak. Bir de arkadaşlar şuradaki yılanlar Tüccar Gale'ın değil. Onlar bir süs. Size diğer detayı göstereceğim. Paradaki şu kartlar var ya. Halısı burada ama. Burada da cinim var. El Primo'nun burası. Ve bütün elmaslarımız gitti arkadaşlar. Bugündeki sonumuza geliyoruz ve el oynayalım. Biliyorsunuz ben Max'i çok sevdim. Max'te bir el şimdi kazanmaya çalışacağım.
Three, two, one, blast off!
Ve son detay. Sonumuza geldik ama bir tane daha detay göstereyim. Buradaki kutucukları biliyor musunuz? Onlar göstereyim, çıkayım bir dakikacık. Şuradaki kutucukla aynı. Burası, bununla ne ilgilisi var çok merak ediyorum. Ve sonumuza geldik. Görüşürüz.